Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Geçmiş bayramın bereketi üzerinize olsun. Bayramınız mübarek olsun. Değerli arkadaşlar, Nisan ayı arı kontrolü yapacağız. Detaylı bir kontrol olacak. dört, beş, altı belki on kovan bakacağız. Değerli arkadaşlar, <coughs> her kontrol ettiğimiz arının durumu nedir? Nasıldır? Ana arı düzenli yumurta atıyor mu, atmıyor mu? Arı bizim için hangi arı daha iyi değil? Anası değişmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Değerli arkadaşlar, birçok konuyu detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım Allah'ın izniyle. Bismillah deyip ilk önce arımıza duman veriyoruz. Bir iki tane böyle duman. Arılar sakinleşsin. Evet. Bismillah. Evet değerli arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı sarmışız. Ee, rütubet de yok. Bu da bölme tahtası değerli arkadaşlar. Şu şekil şunları çıkarıyoruz. Trakya'da bahar biraz geç başlar değerli arkadaşlar. Bazen bölgelerde erken başlar. Erken başlayan bölgelerde mesela çıta eklemesi yaparsınız. Burada da başladı yani değerli arkadaşlar. Bismillah. Evet. Geçen gün arımıza bal şerbeti vermiştik. Halen daha bitmemiş. Çok az bir şey kalmış şu köşede. Ondan öncesi şerbet vermiştik değerli arkadaşlar. Şerbeti bitirmişler. Şu içine giren arıları kurtaralım. Evet, o da çıktı. Tamam. Bunları değerli arkadaşlar atmıyoruz. Çevre kirlenmesin diye. Ne fayda? Sonra toplayıp çöpe atıyoruz. Evet, Bismillah deyip yedi çıtalık bir arı bu değerli arkadaşlar. Bir yavru düzenine bakacağız. Altıncı çıta bu şekilde değerli arkadaşlar. Ne fayda? Bizim burada bahar yeni başlıyor. Mesela şu şekil ballarınızı bu şekil çizebilirsiniz. Arılar tüketsin.
Çünkü havalar yağmurlu oluyor. Yiyeceğine dikkat edeceğiz. Yani arının yiyeceği olmazsa bu mevsimde, yani bahara girdik diye arı kurtulmuş değil. Yani açlıktan öldürebiliriz. Bismillah. Önemli olan şu çıtalar değerli arkadaşlar. Evet, oy maşallah. Günlük yumurta bunda full. Yani altmış beşinci çıtaya değerli arkadaşlar. Bunu fazla dışarıda tutmayacağız. Üşütmeyeceğiz. Şimdi kapalı düzenini anlatacağım. Ana arı iyi midir, değil midir? Onu anlatacağım değerli arkadaşlar. Böyle bir arı bize arılık yapar mı, yapmaz mı değerli arkadaşlar? Ona bakacağız. Evet. Bismillah. Evet. Gayet güzel. Değerli arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekil daire şeklinde ana arı eğer yumurta atıyorsa bu ana arı iyi demektir. Yalnız yani çok seyrek olursa arada tek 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 şöyle seyrek seyrek atan arı ana arı iyi değil. Bak bu ana arı gayet güzel. Şu şekil full atmış. Buralar full do- dolu kapalı. Şuralarda da günlükle işte haftalık C dönmüş, larvaya dönüşmüş yumurtalar var değerli arkadaşlar. Çıkanın yerine tekrar yumurta atmış. Evet. Gayet güzel bir arı. Değerli arkadaşlar, bal düzenini görüyorsunuz. Mesela bu kemerli bir balmış. Bak tüketmişler. Şuraya, şurası, şurada az bir şey kalmış. Yani bu arıyı eğer biz beslemeseydik, şerbetle besledim, bal şerbetiyle besledim. Değerli arkadaşlar, arılar ne yapmış? Yani yaşayabilmiş. Ana arı da düzgün bir şekilde yumurta atmış değerli arkadaşlar. Evet. Evet değerli arkadaşlar, bu arımız gayet güzel bir arı. Çünkü bizim için yumurta düzeni çok önemli. Değerli arkadaşlar, günlük de var, kapalı da var. Yani son çıtası boş. Yani arı yok ama bu mevsimde tedbir amaçlı değerli arkadaşlar mecburuz. Yani bir tane koyacağız. Hemen arı bir üç beş gün geç kalırsınız, bir gelirsiniz arı dalak yapmış. Dalak yapması da zararlı değerli arkadaşlar. Yani üç dört çıtayı dolduracağına bir tane dalak yapıyor değerli arkadaşlar. O yüzden dalağa dikkat edeceğiz. Dalak yapmasınlar diye. Evet değerli arkadaşlar, bundan sonra besleme kabıyla şerbet vereceğiz. Besleme kabıyla nasıl vereceğiz? Çünkü Bu arılar şu an besleme kabında bal yemediği için, şerbet çekmediği için alışkın değiller. İlkbaharda birden uçuşurlar üstlerine değerli arkadaşlar. İçine gömülüp ölüyorlar. O yüzden az bir bal dökeceğiz. Değerli meslektaşlarım, ben bal şerbetli yaptım arıya. Geçen gün size bal şerbetli videosu çekmiştim. Değerli arkadaşlar, ondan yani nasıl söyleyeyim, bir su bardağı bile olmayacak. Yani daha az olacak ki alışsınlar. Ondan sonra yavaş yavaş vereceğiz. Şöyle yapıyoruz değerli arkadaşlar, her tarafa bulaştırıyoruz. Mesela besleme kabımızı şu şekil dökmeden şöyle tut Baran Efendi. Yani az bir şey dipten var değerli arkadaşlar. Arılar batıp da ölmesin diye. Evet. Bu alıştırma şerbeti ama arı için de çok faydalı değerli meslektaşlarım. Şimdi bölme tahtasını yine koyacağız. Kenarını hiçbir zaman boş bırakmıyoruz. Çünkü boşluk arıya rahatsızlık verir değerli arkadaşlar. Şu poşetin de üstüne koyacağız. Az bir şerbet kalmış. Onu da tüketsinler. Evet. Kovanımızı tekrar kapatıyoruz. Gazete değerli arkadaşlar arıyı hem sıcak tutar hem rütubetten, nemden korur. Evet değerli arkadaşlar, ikinci kovanımıza bakacağız. Dedim ya, bu sene biraz bahar geç geldi. Trakya'da da zaten biraz geç başlıyor bahar. Çoğu zaman Mart on beş, Mart'ın ilk haftası biraz iyi oluyor ama Mart'ın son iki haftası çok soğuk geçti değerli arkadaşlar. Arıda çalışamadı. Evet. İşte gazetenin kuru olması değerli meslektaşlarım, yani arının da yeri kuru demektir. Evet. Bal şerbetini tüketmişler.
Poşetin içinde olan arıları kurtarmaya çalışıyorum. Bazenleri de dolanıyor bacaklarına falan değerli arkadaşlar. O da soktu. Ama ne fayda. Görüyorsunuz. Yani bazen de işte arı sokabiliyor değerli meslektaşlarım. Evet. Şimdi bu arımızı kontrol edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu sene birçok arı öldü. Çevremde tanıdık olanlar söylüyor. Arıların çoğu ölmüş diye. Kardeşlerim, özellikle yani kimyasallar arı öldürür. Varova ve açlık. En çok da kimyasalı kullanıyorlar, düzensiz kullanıyorlar, bilinçsiz kullanıyorlar. Ne kadarını kullanacağını da bilmiyorlar. O yüzden arıların çoğu kimyasallardan ölüyor. İşte organik yapmak her zaman daha iyidir. Bu altı çıtalık bir kovanımız değerli arkadaşlar. Buradan başlamış çalışmaya. Yani kovan içinde genişlenmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar. Bu dördüncü çıtası. Önemli olan şu çıtalar. Şunlara bir bakalım. İşte yumurta düzeni nasıldır? Yumurta düzenine bakıp da ana arının nasıl olduğunu anlarsınız değerli arkadaşlar. Ara sıra da duman vereceğiz böyle arıyı sakinleştirmek için. Evet. Erkek yumurtası da atmış bu arı. Maşallah. Gayet güzel. Şurada kapıları, kapalı yavruları görüyorsunuz. Şunlar erkek yavrular değerli arkadaşlar. Şuradan da şu şekil full yumurta atmış ana arı. Bu arımız da güzel. Her iki tarafında da aynı. Ana arı burada yok. İşte bu şekil olduktan sonra arınız değerli arkadaşlar, bu arı iyidir yani. Özellikle karniyol ırkı bu şekil. İlkbaharda yani kışa zayıf girer yani üç çıta, beş çıta en fazla. Yani daha dokuz on çıta olan da oluyor ama fıtratı gereği öyle arı. Karniyol ırkı genellikle az arıyla kışa girer yani.
Evet arkadaşlar, ikinci ve üçüncü çıtalar da bu şekil. Güzel bir şekilde yumurta atmış ana arı. Kapalı, açık hepsi var değerli arkadaşlar. Böyle düzensiz, işe yaramayan bir arı görürsek, çünkü bazen çıkabiliyor yani. Arıların görüyorsunuz ne kadar tertemiz ve sakinler. Yani saldırmıyorlar da. Özellikle bunların çoğu da genç arılar. Çünkü hava güzel, çiçekler açmış, arılar hepsi merada yani. Doğada yani. Evet. Gayet güzel. Ana arıyı göremedik. Ana arı görünmüyor. Mübarek kolonide en önemlisi olan ana arı olduğu için o kendini saklar. Arılar da onu korur yani. Evet. Şimdi diğer kovanımıza geçeceğiz. Bu kovanımız da iyi. Bu Nisan'ın yani ikinci haftasında, ikinci haftanın sonuna doğru yani kesinlikle hızlı bir şekilde gelişir bu arılar. Değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi buna da şerbetimizi vereceğiz. Ama az vereceğiz değerli arkadaşlar. Yani bir su bardağı kadar ya da su bardağından daha az da olabilir arının gücüne göre. Bunu da hafiften çalkalayarak yani etrafa, kenara, oraya buraya bulaşsın. Bu bal şerbetidir, katıdır. Zaten şerbeti de katı veriyoruz değerli arkadaşlar. ikiye bir yani. Değerli arkadaşlar, üçüncü kovanımızı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil gazeteyle çok iyi şekilde sarmışım. Gazetenin şuraları hafiften rütbetlenmiş ama gerisi kuru. İşte gazete çok faydalı arılar için değerli arkadaşlar. Gazete olmasa daha çok rütbet yapar. Rütbet de arıyı öldürür. Bismillah. Oy maşallah. Değerli arkadaşlar, yani şerbet verdiğinizde bir de nasıl anlarsınız arınız iyi mi değil mi? Şerbeti verdiğiniz zaman arı o şerbeti kısa zamanda çekiyorsa o arı zaten iyidir yani. Ama çekemediyse arı ya zayıftır ya da hastalık vardır değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Böyle bir durumda o arıyı ne yapacaksınız? Kontrol edersiniz. Yani bulaşıcı bir hastalık değilse, rutubetten, zayıflıktan, varovadan olduysa biliyorsunuz kekik nane yağını birçok bitkisel yağlarla ilgili e, videolar paylaştım. O şekil arınıza bakabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Ve ona şerbet verirsiniz. Kekikli şerbet, kekik yağı, okaliptüs yağı damlatabilirsiniz varova için. Yavaş yavaş onu da güçlendirmiş olursunuz. Evet, bu beş çıtalık bir arı değerli arkadaşlar. Bunun durumu biraz daha iyi. Balı da biraz fazla. Şuraya propolisi nasıl almış, kapatmış şurayı. Ne fayda değerli arkadaşlar. Şunu da şöyle çizeceğim. Bu arı biraz da huysuzdur. Bu balları tükesinler diye. Evet. Şimdi bunun yumurta düzenine bakacağız. Bu da gayet güzel. Sonbaharda formik asit vermiştik bunlarla. Yani propolisle kapatmış, demek ki etkili olmuş değerli arkadaşlar. Evet. İşte bu çıta biraz düzensiz olunca bu dördüncü çıta bak şuraya dalak yapmaya başlamış. İçine yumurta da atmış. Evet, burada da bayağı günlük yumurta var. Atmış. Bu tarafta yok. Dördüncü çıtanın ilk yüzüne yumurta atmış yani. Zaten yukarıdan baktığım gibi arıdan anladım yani durumu gayet güzel diye değerli arkadaşlar. Bu üçüncü çıta görüyorsunuz full kapalı yavrusu var. İşte bu şekil full kapalı yavru varsa o ana arı iyidir. Bu tarafta öyle. Değerli arkadaşlar, kovanda rutubet yok. Ee, bunun çıtaya ihtiyacı var. Yani buna bir çıta eklememiz lazım değerli arkadaşlar.
Çıta getirin. Durdur onu. Evet değerli arkadaşlar, bir tane örülü çıtamızı vereceğiz arımıza. Çünkü bu çıta istiyor. beş çıtalık bir arı. Altıncıyı da vereceğiz ve besleme kabına şerbeti dökeceğiz. Az bir şey. Artık besleme kabından arıları beslemeye alıştırıyoruz. Çok az koyacağız değerli arkadaşlar. Evet, kovanımızı kapatıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ne fayda? Nisan ayında arı kontrolü yaptık. Nelere dikkat edecektik? Ana arıya bakacaktık. Ana arı eğer güzel olmasını istiyorsanız nasıl anlarsınız? Ana arı iyi olduğunu, güzel olduğunu, iyi yumurta attığını değerli arkadaşlar, yumurta düzenine bakıyoruz. Eğer daire bir şekilde, düzgün bir şekilde ana arı yumurta attıysa, kapalı varsa ve açık varsa değerli arkadaşlar, o zaman bu ana arı güzel ana arı demek. Değerli arkadaşlar, evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Nisan ayında arı kontrolünü yaptık. Size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Ne fayda? Eğer kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz. Allah'ın izniyle sizlere dönmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.